Taç kapısındaki kitabeye göre bin iki yüz kırk üç yılında Selçuklu Emiri Bedrettin Muslih tarafından yaptırılmıştır. İçindeki sırlı tuğla ve çini süslemelerden dolayı Sırçalı Medrese olarak tanınan yapı, kurucusundan dolayı Muslihiye Medresesi adıyla da anılmaktadır. Ana eyvandaki çini kitabede ustasının Mimar Muhammed bin Muhammed et-Tusi olduğu belirtilmiştir. Selçuklu ve Osmanlı dönemlerinde Hanefi fıkhıyla tefsir okutulan medrese on yedinci yüzyılda harap olmaya başlamış. Talebe hücreleri on dokuzuncu yüzyılda tamamen yıktırılarak yerine kerpiç odalar yapılmış. bin dokuz yüz yirmi dört yılına kadar kullanılmıştır. bin dokuz yüz kırk üç bin dokuz yüz elli dört yıllarında elden geçirilen yapı ziyarete açılmıştır. Mahmut Akok'un projesi esas alınıp bin dokuz yüz altmış dokuzda Milli Eğitim Bakanlığı'nca restore edilmiştir. Açık avlulu medreseler tipindeki yapı iki katlı ve iki eyvanlı olup doğu-batı doğrultusunda dış duvarlarda taş, iç mimaride tuğla malzeme kullanılmıştır. Medresenin doğu cephesinde dışa taşkın eyvan benzeri bir taç kapı bulunmaktadır. Kenger başlıklı sütüncelere dayanan taç kapı kemeriyle dikdörtgen dış çerçeve arasındaki bölüm bitki ve geometrik motiflerle süslenmiştir. Kapalı yıldız formlarıyla Rumi ve palmetlerden oluşan bu süslemeler Anadolu Selçuklu taş işçiliğinin zengin örneklerindendir. Derin nişin iki yanındaki mihrabiyelerde zikzak desenli sütünceler ve mukarnaslı kavsaralar ve yıldız kollarından örülen geometrik tezyinat dikkat çeker. Basık kemerli giriş kapısı üzerinde üç dilimli kemer içinde nesih harflerle yazılmış yedi satırlık tarih kitabesi mevcuttur. Medreseyi asıl üne kavuşturan zengin sırlı tuğla ve mozaik çinili süslemeleridir. Vaktiyle tamamı çinilerle kaplı olan yapının bugün yalnız batı eyvanında, türbe tavanında, revakları taşıyan ayaklarda, kubbeli odaların pencere üstlerinde ve ana eyvanında çini bezeme kalmıştır. Firuze patlıcan moru ve kobalt mavisi renklerindeki çiniler mozaik tekniğindeki yüzeylere yerleştirilmiş. Giriş eyvanı ve türbe kubbesini süsleyen geometrik örnekler, ana eyvanın arka duvarındaki yıldız kolları ve gamalı haçlarla pencere üstlerindeki örgülü kufi kitabeler yanında eyvan kemerini iki kuşak halinde dolaşan nesih ayet kitabeleri, kıvrık dal, Rumi ve palmet motifli zemin dolgularıyla medresenin en görkemli süslemelerini oluşturur.